Testo 300 cihazının ayar menüsüne sağ üstteki tuşa basarak gidebiliriz. Buradaki tanımları ise şu şekilde kısaca özetleyebiliriz. En üstte ölçüm yeri, müşteri kayıt alanı, hemen altındaki protokolle daha öncesinde yaptığınız ölçümleri görebilirsiniz. PDF aç kısmında eğer cihaz üzerinde daha önceki ölçümlerimizi bir rapora bağladıysak, bir rapor oluşturduysak burada onu görebiliyorsunuz. İkinci ekran modu cep telefonu uygulaması üzerinden cihazın kontrol edildiği alandır. Gaz hattı kontrolü, cihazın sızdırmazlık durumunu kontrol etmeniz için kullandığınız menü, cihaz ayarları, sensör teşhis, eğer cihazınızda bir mekaniksel veya işletim sistemine bağlı bir hata varsa onları görebileceğiniz hata listesi, cihazın versiyon bilgileri, varsa Wi-Fi ağına bağlıysanız oranın sunucu bilgileri, e-mail ayarları, uygulamalar ve yardım. Uygulamalar kısmına girdiğinizde zaten cihazın bir Android işletim sistemine sahip olduğunu görebilirsiniz. Burada saat, e-posta, galeri, tarayıcı, hatta TeamViewer dediğimiz uzaktan cihazı kontrol edebileceğiniz uygulama dahi bu cihaz üzerinde mevcuttur. Cihaz genel ayarlarını kontrol edebilmek için tekrar menüye dönüyoruz. Burada cihaz ayarları kısmına tıkladığımızda ülke ve dil seçimi, Wi-Fi seçimi, saat, zaman ayarını yapabileceğiniz zaman menüsü, şirket bilgilerinizi girebileceğiniz şirket adresim, cihazı cep telefonu uygulamasına bağlarken kullanacağınız mobil hotspot bölgesi, cihazı güç tasarruf moduna alabileceğiniz akü yönetimi, ekran parlaklığını ayarlayacağınız parlaklık göster menüsü, daha öncesinde ayarladığınız bir e-mailiniz varsa o hesapları yönetebileceğiniz e-posta hesaplarını yönetme menüsü ve cihaza alarm limiti koyabileceğiniz, karbonmonoksit limiti ekleyebileceğiniz ayar alanı, oksijen referans değeriniz ve cihazın diğer ölçüm parametreleri için gerekli olan alarm limitlerini tanımlayabileceğiniz alanlar mevcuttur. Bir alttaki menüde sensör teşhisini görebilirsiniz. Bu cihazda oksijen ve karbonoksit sensörleri var ve durumlarının iyi olduğu gösteriyor. Üçüncü sensör yuvası ise boşta. Ve en altta da yardım kısmından cihazın Türkçe olarak size kullanımı ile ilgili değerleri gösteren, bilgiler veren ekranı görebilirsiniz.